Fark kümesini kesişim olarak yazacak olursak A'nın tümleyeni kesişim B'nin tümleyenidir. Buradan birleşim B'nin tümleyeni diyebiliriz. Daha sonra da köşeli parantezde yine tümleme var. Şimdi burada bunu De Morgan kuralları vasıtasıyla yazacak olursak tekrar A birleşim B'nin parantez tümleyenidir. Birleşim B'nin tümleyeni. Dışarıda tekrar tümleme var. Bunu tekrar uygulayacak olursak tümleyenin tümleyeni kendisidir. Dolayısıyla burada A birleşim B olur. Birleşim kesişim olur. Burada da B vardır. B A'yı kapsadığı için A ile B'yi birleştirdiğimizde B çıkacaktır. B ile B'yi kesiştirdiğimizde de yine buradan B gelir. Dolayısıyla buradaki birleşimin sol tarafından B geldi. Buraya bakalım. B'nin tümleyeni kesişim A diyoruz. Burada da B var. B birleşim B'nin tümleyeni kesişim A. Bu ifadeyi A kesişim B'nin tümleyeni olarak algılarsak bu A fark B'dir. B A'yı kapsadığı için A'nın B'ye bir farkı olamaz. Buradan boş küme gelir. B ile boş kümeyi birleştirirsek büyük küme yani B çıkacaktır. Doğru cevap B'dir.